Biliyorsunuz kızlar okusun diye kendime bir misyon edindim. Sloganım bu, kızlar okusun. Ne kadar çok üretiyorsanız kocanızdan, çocuğunuzdan, arkadaşınızdan, çevrenizden o kadar çok saygı görüyorsunuz. Dostlar, canlar, merhaba. Evet, yeni bir haftaya beraber başlıyoruz gene güzel bir pazartesiyle. İnşallah güzel de bir sohbet de diyelim isterseniz. Çünkü bu hafta size yaptığım güzel bir aktiviteyi aktarmaya çalışacağım. Bir de nedenlerin niçinlerini de konuşmaya çalışacağım. Öncelikle buradan bir başlayayım diyorum. Dijital çağ, siber çağ. Belli bir kesim bizler merak edip eğitilmişiz. Merak edip bu çağ nedir? Dünya nereye gidiyor? Biz ne yapmalıyız? Gibi dünyanın bulunduğu pozisyon, insanlığın nereye gittiği gibi bilgileri edinmek gibi bir şansımız var. Buna birkaç faktörü ekleyebiliriz. Sadece kitap okuyor olmak yetmiyor. Bunları öğrenmeyi istemek de lazım. Ama belli bir kesim var ki şanssız olan kesim. Onun için hep diyorum ya ben çok şanslıyım, çok şanslıyım. Okuma yazma bile bilmiyor ki bunları öğrenebilsin. Okuma yazma yok ya. Ve 2-3 gün önce İstanbul'un göbeğinde, bu da yanlış anlamayın yani bilmem ne dağının, Ağrı Dağı'nın tepesi değil. İstanbul'un göbeği Şişli'yi konuşuyoruz. Şişli.
Oradan arkadaşlarım orada okuma yazma kursu düzenlediklerini söylediler. Çok mutlu oldum tabii. Yani bu belediyenin muhteşem bir çalışması. Ve dolayısıyla böyle yollara, halkın aydınlanmasını sağlayacak yollara başvurmaları belediyelerin hoşuma gitti açıkçası. Ben de o zaman biliyorsunuz kızlar okusun diye kendime bir misyon edindim. Sloganım bu, kızlar okusun. Herkes bunu sanki cinsiyet ayrımcılığı gibi algılıyor. Değil. Kızların okuduğu yerde yarının anneleri okumuş oluyor. Yarının annelerinin okuduğu yerde o annelerin hem erkek çocukları hem kız çocukları doğru eğitiliyor. Toplum doğru eğitiliyor kısacası. Ama bir süreç tanımamız lazım kendimize. Onun için kızların okumasından çok, pardon erkeklerin okumasından çok kızların okumasını şu gün söylüyorum, ön planda tutuyorum. Bir daha tabii ki eşit olacak yani. Ama şu gün önceliğim o benim. Evet, arkadaşlar da öne ayak oldular ve bu hanımlarla güzel bir sohbeti gerçekleştirdik Şişli'de. Onların güzel bir takım misafir ağırladıkları evleri var, böyle misafirhaneleri var diyelim belediyenin. Orada gerçekleştirdik. Gerçekten muhteşemdi. 1, 2, 3, kızlar okusun! Bir defa ben bir kadın olarak, bir anne olarak kadının tüm dünyada, yalnız Türkiye değil, çok değerli olduğuna inanıyorum. Çok önemli bir görev üstlendiğine inanıyorum. Daha önceki sohbetlerde de hatta dile getirdim. Dedim ki kadın farklı, kadın donanımlı. Dolayısıyla genç bayanlar evliliğin devam etmesini istiyorsanız biraz fazla yük binsin size, daha çok yorulun. Hiç önemli değil çünkü sahip olduğunuz özellikler farklı ve fazla. Dolayısıyla bir şirketin genel müdürü gibi düşünün. En yorulan, en kafası yorulan, en çok yıpranan genel müdürdür biliyor musunuz? Çünkü her konudan haberdar olması lazım. Her konuyu dert edip çözüm üretmesi lazım.
Öyle düşünün. Onlara da bunu anlattım. İlk insanı, ilk insanda dişinin ne görevleri olduğu, yeni nesli, yavruyu, yemek yemeyi, konuşmayı, yürümeyi öğretmek görevi olduğu gibi gibi. Önce bunu anlattım biraz. Sonra da şunu söylemeye çalıştım. Unutmayın, siz annesiniz. Anne olmak demek, bütün ailenin annesi olmak demek. Sadece çocuklarınızın değil, İnanın eşinizin de annesi olmak demek. Değil mi ki siz yuvanın düzenini, beslenmeyi, temizliği sağlamakla görevlisiniz? Ha, bu arada meslek sahibi de olur. Bu mesleğiniz ne olursa olsun, süpürgecilik olabilir, genel müdürlük olabilir. Hiç önemli değil ne olduğu. Dışarıda da göreviniz olabilir. Yapabilirsiniz. Yaptık. Bakın, hiç de bir şey yok. Demek ki insanlar yorulmakla, çok çalışmakla yıpranmıyorlar. Aksine şu anda çalışmamış, sadece evde ev işiyle yoğrulmuş. Benim yaşımdaki hanımlara bakıyorum, çok daha sağlıkları bozuk. Fizik olarak, sağlık olarak, düşünce gücü olarak çok geride kalıyorlar. O halde ne yapıp edip kadın çalışmalı dedim bir kere. Kendinize muhakkak bir çalışma alanı yaratmaya çalışın. Hiçbir şey yapmasanız el işi yapıp onu bir şekilde bir yollarla belediye ile filan pazarlamaya bakın dedik. Sonra bir konuya daha değinmek istedim. Onların ne kadar değerli olduğunu anlatmam tabii ki çok önemliydi. Ama başka bir konumuz daha var. Şimdi biliyoruz ki özellikle geri kalmış, yani eğitimi az, yani maddi imkanları kısıtlı olan ailelerde bir de törelerin fazla baskıcı olduğu ailelerde, ki Anadolu'nun ücra bölgelerinde bu çok fazla, genelde erkek çocuklarını okutmak istiyorlar da kız çocuklarını pek okutmak istemiyorlar. Paylaştım onlarla bunu. Dedim ki bakın, büyük ihtimalle Eşiniz kızınızı okutmak istemeyecek. Evet dediler, bizim de abimizi babamız okuttu ama bizi okula bile yollamadı. Biliyorum dedim, babalar engel oluyor. Nedeni de şu bence açıklamam. Belki başka sebepleri de ilave vardır. Ama en azından iki tanesini ben eminim. Bir, kız çocuğu okula gidecek. Erken gelişebilir. Erken geliştiğinde etrafından sataşanlar olup baştan çıkaranlar olabilir. Ama namus elden gider. Bir. İkincisi, eğitim bir masraf gerektiriyor. Ne yaparsanız yapın. Kalemi, defteri, önlüğü, kıyafeti, yolu, gitmesi, gelmesi gibi gibi. Bu da bir masraf. Zaten imkanlar kısıtlı. O imkanları oğluma kullanayım da kurtarsın diyordur. Haklı da olabilir kendine göre. Ama şimdi gelelim işin gerçeğine dedim onlara. Şimdi soruyorum dedim hepinize, 50 hanım var orada. Etrafınızda gözlediniz. Okutulan erkek çocuklarından kaç tanesi dönüp annesine babasına bakıyor? Yoksa kendi okuduktan sonraki ortamınla harcolup ailesini kurup onlara sahip çıkma derdinde mi oluyor? Ama imkanları olsun olmasın kız çocuklarına bakın bir de. Kız çocukları bir şeylere sahip olduğu an derhal kendi ailesine sahip çıkıyor. Anne babaya. Benim annemi ben kraliçe gibi yaşattım. Halbuki ne kadar zor şartlarda büyüttüler bizi. Abilerim yoktu ortada. Bendim. Gözlediğinizde zaten onu göreceksiniz. Kızlar sahip çıkıyor. Onun için dedim ki bunu lütfen eşlerinize anlatın. Bey, bak şimdi oğlumuzu okutalım, tamam gücümüz yettiğince. Ama lütfen lütfen kızımızı okutup meslek sahibi yapalım. Bize baksın, bize kızımız bakacak. Bu şekilde ikna edin kocalarınızı. Çünkü gerçek bu. Benim hayal değil söylediğim. Gözleyin çevrenizi, göreceksiniz zaten. Onun için diyorum ki ısrarla kızlar okusun. Ayrıca kızınızın okuyup eğitildikten sonra torunlarınızı eğitmesiyle sizin bugün kızınızı eğitmeniz aynı şey mi? Bir de bakın dedik, onlara yaptığım konuşmayı aktarmaya çalışıyorum size.
Ne kadar çok üretiyorsanız, kocanızdan, çocuğunuzdan, arkadaşınızdan, çevrenizden o kadar çok saygı görüyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üstünde durup, eğer başkasına ihtiyacınız olmadan kendi hayatınızı yürütebilecek kadar güçlenirseniz, zaten size hiç kimse bir şey yapamaz. Ne dövebilir, ne hakaret edebilir, hiçbir şey yapamaz. Çok eski bir programda nişanlımdan nasıl ayrıldığımı anlatmıştım. Bana hayvan dediği için ayrılmıştım nişanlımdan. Düğünüme bir hafta kala. Gelinlik dikilmiş, salon tutulmuş, ev tutulmuş, döşenmiş, davetiyeler dağılmış. Soruyorum size, ben ev kızı olsaydım, çalışmıyor olsaydım, mesleğim olmasaydı, bu cesareti gösterebilir miydim? Soruyorum. Gösterebilir miydim? Ha birçok kişi diyecek ki canım ne var hayvan dediyse, ama biliyor musunuz ki o camdan bir duvar. Bugün hayvan diyen yarın öbür gün tokat da vurabilir. Saygı camdan bir duvar kişilerin arasında. O duvar bir kere kırıldı mı, o cam duvar, görünmeyen duvar aşağı indi mi çok zor toparlaması. Onun için ben diyorum ki, o günkü söylemimde de bunu tekrarladım. Tüm yaşamımda da, tüm dostlarımla paylaşımlarımda, özellikle gençlerle paylaşımlarımda diyorum ki lütfen kimseye hakaret etmeyin ama asla kendinize hakarete izin vermeyin. Bunun yolu da güçlü olmaktan geçiyor. Bunun yolu da kendi ayaklarınızın üzerinde durmaktan geçiyor. Onun için o günkü toplantımızın çok fayda ürettiğini düşünüyorum ben. Eminim hiç değilse o 50 kişiden iki kişi bunu uygulayabilecek, hiç değilse diyorum. Ve Allah ömür verirse, Allah izin verirse bu tür toplantılara da devam edeceğim. Çünkü tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum. Toplumun kurtuluşu, toplumun kurtuluşu demek, ülkelerin kurtuluşu demek, dünyanın kurtuluşu demek, kadınların gücünden ve eğitiminden geçiyor.
Çünkü kadınlarda erkeklere göre bir tık daha fazla sezi gücü var, sezi. Bu da neden var biliyor musunuz? Doğanın ona verdiği yavru büyütme görevinden dolayı var. Sezileri güçlü olacak ki yavrusuna zarar gelmesin, onu sezsin, gelebilecek bütün zararları sezer ve yavrusuna korumak için derhal tedbir alır. Dişinin görevi bu. Tavuk da öyle değil mi? Kanatlarının altına alır. Hatta küçük bir anımla konuşmayı kapatmak istiyorum. Kayınpederim, Allah rahmet eylesin, asker bir adamdı, çok ciddi bir adamdı, disiplinli bir adamdı. Çok da değerli bir komutandı. Eşim de asker biliyorsunuz, belki söylemlerimi dinledinizse. Demişti ki, evladım bak hayatında hangi kararı alırsan al ama eşine sormadan asla karar almayacaksın. Ne kadar akıllıca bir laf. Çünkü kadının sezileri güçlü, olabilecek riskleri daha kolay hesaplıyor, daha çok hesaplıyor, daha çok görüyor, fark ediyor riskleri. Onun için kadın değerli diyorum. Kızlar okusun diyorum. Kadınları eğitelim diyorum. Ve ileride inşallah daha birçok söyleşide bunları gündeme getirip tekrarlayacağımızı düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bugünlük de sohbeti burada bitiriyorum. Bir başka sohbette inşallah gene çok güzel bir konuyla, bir anıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Sevgiler gönderiyorum size. Öncelikle ben kimim? Ben sizim, sizlerim. Aynı hamurdanız, aynı yerden geldik. Hayatın şifreleri diye nasıl sıfırdan buraya geldiğimi anlatıyorum kendime göre. Kızlar okusun! Çok teşekkür ediyorum hepinize. Beni dinlediniz. Sağ olun.